Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz xterso gaming Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Forzathon haftalık mücadele bir rock yıldızı olacağım kısmını yapacağız. Buradaki R J Anderson iki bin on altıdan kalma otuz yedi Pro iki kamyonunu sahip olun ve sürün diyor ilk görevinde. Bu kamyonu alacağız. Bu kamyoneti alacağız. Bu aracı alıp görevlerimizi yapacağız. Hem bu kamyoneti sürmüş görmüş olacağız hem de görevlerin nasıl yapıldığını hep birlikte göreceğiz. Hemen bu kamyonu alalım. Arkadaşlar araç gösterim kısmına geldiğimizde ne diyordu? R J Anderson. Hemen R J Anderson'a geliyoruz. Evet, R J Anderson'a geldik. Rockstar Energy Pro iki Truck, yani kamyon iki bin on altı diyor. Bu araç arkadaşlar bende zaten var olduğu için eğer sizde yoksa beş yüz bin C R değerinde satın alabilirsiniz. Evet, aracımızı aldık. Çok şekil duruyor bu arada. Evet, çılgını aldık. Çılgını şöyle bir inceleyelim dışarıdan. Şöyle bir de gazlayalım. Sürdüğümüz an görevi saymış olacak. Hemen şöyle biraz hareket edelim. Evet, büyük yıldız tamamlandı diyor. Şimdi görüntüle diyorum. İlk görevi gördüğünüz gibi Forzathon haftalık mücadelenin ilk görevini yapmış olduk. İkinci görevinde diyor ki iki kır rallisi parkuru etkinliğini kazanın. Hemen iki tane kır rallisi parkuru etkinliğine gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parkur yazıyor. Bu etaplı olanlar, yani üç etaptan oluşan etkinlikler. Özellikle bu parkurlara girmeniz gerekiyor. Hemen ilk parkurumuzu gerçekleştirelim. İlk parkur etkinliğimizi yapalım. Hop. Hemen aracımızı, istenen araç otuz yedi Polestar Rockstar Energy R J Anderson'un iki bin on altıdan kalma Rock yıldızını aldık. İlk kır rallisi parkuru etkinliğimize giriyoruz. Hava yağmurlu. Evet arkadaşlar, yarış etkinliğini başlattım. Herhangi bir modifiye yapmadım. Bu bizi zorlayabilir. Allah. Yerlerinde ne oluyor? Yerlerin ıslak olması, havanın fırtınalı olması bizi bayağı zorlayacak gibi. Çünkü araç bayağı kayıyor. Şuradan bir yol verir misin arkadaşım? Heh. Eyvallah, teşekkür ederim. Bu parkur şeklinde üç et, aynen üç etaptan oluşuyor. Bunun gibi iki tane farklı yarışı kazanmamız gerekecek. Burada eğer zor geliyorsa zorluk ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Veya isteğinize, kendinize uygun bir şekilde güzel bir ayar yükleyebilirsiniz. Eğer güzel bir ayar yüklerseniz çok daha kolay olacaktır. Çünkü yerlerin bakın yağmurlu olması Çok zorluyor, arabayı çok kaydırıyor. Bu da işinizi bayağı zorlaştırır. Adamlar bakmayın fark açmış gibi göründüğüme, adam hemen dibimde. Yani en ufak hatamda affetmeyecektir. Direkt geçeceklerdir. Şakaya gelmez. Araba kayıyor. Kaydırdığımız an bizi geçeceklerdir. Nitekim de geçmek üzere ve geçti. <laughs> Geçti arkadaşlar. Zorluk ayarını düşürebilirsiniz. Eğer ben de geçemezsem bir modifiye yaparım veya zorluk ayarıyla oynayabilirim. Ama bu şekilde geçebileceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi siz geçemezseniz zorluğu düşürün veya modifiyeyi mutlaka yapın. Özellikle arazi lastiği ve dört çeker yaparsanız çok daha kolay olur işiniz. Çünkü araç çok kayıyor. Evet, biraz farkı açtık. Bu bizim biraz işimizi kolaylaştıracak. Hızla ilerliyoruz. Eyvah eyvah eyvah. Hemen burada geri sarıyorum çünkü bu sağlam bir viraj. Sizler de böyle virajlarla karşılaştığınızda frene basın. Yavaşlayın. Burayı geçip gitmektense çok yavaş dönmek daha faydalı olacaktır. Bakın burada çok kaydırdım. Bu büyük hataydı. O yüzden direkt yetişebilirler. Allah yetişecekler ya. O yüzden hemen hemen hemen. Aha geçti. Aman çocuklar dur, yapma, geçme. Geçme son etap çünkü burada geçerse tekrar geçme şansımız olmayabilir. Yarışı kaybedebiliriz. Son etaba girmiş bulunmaktayız. Bu etapta dikkatli olmamız gerekiyor. Çok dikkatli bir şekilde ilerliyoruz. Araba fena halde kayıyor. Bunu çok kaydırmadan şöyle yavaş yavaş gerekirse bas çek yaparaktan bu işi çözmemiz lazım. Evet, yapma. Evet, buradaki virajda bayağı yavaşlamanız gerekiyor. Yapma ya. Sadece bu yarışta kazanmanız için, bu yarışta derken bu etkinliği geçmeniz için parkur olması gerekiyor. Yani parkurda bunun gibi sol üstte yazdığı gibi üç etaplı olanlardan oluşması gerekiyor. Diğer normal kır rallilerine girerseniz saymayacaktır. O yüzden etaplılara girin. Şimdi ben bu etaplıyı tamamladığımda kontrol edeceğiz. Bakalım ilk yarışı kazanmış olarak sayacak mı? Hep beraber göreceğiz şimdi.
İlk yarışımızı kazandık. Birinci bitirildi diyor. Hemen şuradan bir kontrol edelim. Aynen ikide bir diyor. Gördüğünüz gibi şimdi bir parkur daha tamamladığımızda bu iş tamam olacak. Bak, evet. Heransiye Kır Rallisi parkuruna geldik. Arkadaşlar dikkat edin, burada parkur yazması, yani üç etaptan oluşuyor olması önemli. Evet arkadaşlar, yarış etkinliğimizi başlattık. Bu yarışı da kazandığımızda ikinci kır yarışı parkuru etkinliğini kazanmış olacağız. İnanın gerçekten zor. Kazanamayabilirsiniz. Geri sarmayı unutmayın hata yaptığınız yerlerde. Çünkü drivatarlar gerçekten güzel yarışıyor. Affetmeyeceklerdir yani. Hata yaparsanız affetmeyeceklerdir. Kazanıp kazanamayacağımı da bilmiyorum, emin değilim. Kazanamazsam zorluğu düşürebilirim. Ve yine kazanamazsam şey yapacağım. Bir güzel bir modifiye, bir ayar yükleyip o şekilde yarışmayı düşünüyorum. Şu an stok halde. Direkt fabrika çıkışı aldığımız haliyle yarışıyorum. Tabii rakipleri de ona göre veriyor aslında. Güçlü değil rakipler. Ama arabanın sürüş dinamiklerini düzelttiğimiz için daha çok bu parkura uygun bir şekilde ayarlarsak, özellikle arazi lastiği dört çeker yapmak ve öyle ant-, kaymasını engelleyecek şekilde ayarlamalar, yol tutuşunu arttırırsak işimizi kolaylaştırır. Şimdi bakmayın biraz fark açmışım gibi görünüyor ama çok yakınlar. Bir ufak hatamızla sırtımıza bineceklerdir, tepemize bineceklerdir. Zaten çok yakınlar. Ah işte bak burada çarptık. Bakalım geçen olacak mı? Olmadı. Şimdilik iyiyiz. Yapma, düz düş. Heh. Eyvah eyvah, yapma dostum. Kayma kayma. Ha. Geçti. O arkadaş bizi geçti. Ama şurada biraz zorlayıp, yani hata hiç kabul etmiyor. Arkadaşlar son etaba gireceğiz. Eğer son etaba girdiğimizde en ufak hata yaparsak geri toplayamayız. Yani şu andan itibaren bizi geçen olursa kaybederiz. O yüzden tekrar yapmak durumunda kalacağız. Şu andan itibaren ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kır rallisi etkinlikleri için en büyük tavsiyem aracı kaydırmayın. Kayarak dönmesin. Özellikle şu virajlarda dönerken mümkün mertebe yavaş dönün. Kaydırmayın arabayı. Onun haricinde arabayı dört çeker yaparsanız, arazi lastiği yaparsanız, araziye uyumlu yaparsanız daha kolay olacaktır. Galiba bu yarışı kaybedebilirim. En ufak adam çok yakın ya. Her an geçebilir beni ya.
Eyvah eyvah eyvah. Yapma. Yapma. Geçme. Burada geçme. Geçme. Hayır. Dibimde. Yapma. Bunu geriye saracağım. Geriye saracağım. Hata kabul edemem. Çünkü son artık. Yarışın son raddesi diyelim. Burada bizi geçti mi geçer yani. Hatta şu an burada bile geçebilir. Her an geçebilir ya. Bakalım. Aa, yok. Geçemeyecek. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da tamamladık. Şimdi bakalım görevimiz olmuş olacak mı? Hemen devam et deyip kontrol edelim bir. Devam et diyorum. Devam et. Kazandık. Tamam. Enter, atla atla. Devam et. Aa, bir de şans şarkı. Oba! M T dokuz yüz S iki bin on model Mosler geldi. Ödülümüzü topluyoruz. Çok güzel. Güzel de bir araba kazanmış olduk. Şans şarkı hediyesi geldi. Şimdi hemen kontrolümüzü yapalım. Bakalım. Evet, geçmişiz. Tehlike işaretlerinden toplamda on beş yıldız kazanmak. Şimdi tehlike işaretlerine gideceğiz. Hemen buradan haritadan filtreyi değiştiriyoruz. Buradan şöyle kralisini kapat. Tehlike işaretlerine gel. Tehlike işaretlerini işaretledim. Geri dedim. Tehlike işaretleri neresi? Burası var. Şu yeni yazan yer var. Özellikle şu yeniye gidelim. Tehlike işaretlerinden toplamda on beş yıldız kazanacağız. Bu on beş yıldızın hepsini göstermeyeceğim ben size. Bir tanesinden hemen şundan atlayalım. bir iki yıldız alalım. Ondan sonra hepsinden siz de bir iki bir iki yıldız toplayarak on beş yıldızı tamamlamanız gerekiyor. Hepsini bir tanesinden de yapabilirsiniz. Veya farklı farklı tehlike işaretlerinden de yapabilirsiniz. Evet, şimdi yeni şır diyor. Çünkü ilk defa atladım buradan. Kaç yıldız? iki yıldız aldım. Eğer burayı sürekli olarak tekrar edersem ortalama bir yedi sekiz kere yapmam gerekecek. Farklı tehlike işaretlerini deneyebilirsiniz. Veya üç yıldız alabileceğiniz tehlike işaretlerini deneyebilirsiniz. Ben şimdi hemen farklı işaretler olur, burası olur. on beş yıldızı tamamlayacağım. Size de on beş yıldızı tamamladıktan sonra son on beşinci yıldızı yaptığımda tekrar hemen şuradan gösteririm. Tamamlandı yazısıyla beraber sizle birlikte oluruz. Ben şuradan hemen bir yıldız alacak şekilde bir daha atlayışımı yapayım. Hop.
doksan iki metre atladığımızda kaç yıldız veriyor? üç yıldız için yüz altı metre daha atla diyor. üç yıldız alamayacağım da bu araçla. Bayağı gerilsem bile muhtemelen o kadar atlamayacaktır. Ama burası böyle basit, hemen üstten dönüp dönüp hızlı hızlı atlarsak öyle hepsini burada yapmak zorunda değilsiniz. Başka yerlerde de yapabilirsiniz. Ben hemen şu ileriden gelip gelip uçacağım. on beş yıldızı tamamladığımda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an on üç yıldız oldu. Şu önümüzdeki tehlike işaretinden iki yıldızı atladığımda bu iş tamamdır. Farklı tehlike işaretlerinden atladım. Hepsini aynı tehlike işaretinden veya farklı yerlerden de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yüz, iki yüz dört metre atladık. Bakalım. Evet. Galiba tek yıldız aldım buradan. Yo, tamam. İki profesyonel gibi tamamlandı diyor. Bu da tamam. Hemen bakalım, kontrolümüzü yapalım. Diyor ki tamamdır. Son göreve geldik. İki kır rallisi parkuru etkinliğini kazanarak buranın ikinci görevinde iki tane kır rallisi parkuru etkinliğini kazandık. Son görevinde yine iki tane kır rallisi parkuru etkinliğini kazanın diyor. Ben yine bir tanesini göstereceğim ve ikisini de kazanmış olacaksınız. Siz de ikisini de yapın. Ben bir videonun çok uzamaması için bir tane yarışı şimdi gelin sizlerle beraber yapalım. Costera Kır Rallisi parkuru yarış etkinliğini başlat diyorum. Ay. Bu yarış etkinlikleri beni inanılmaz derecede zorladı. Umarım hatasız bir şekilde şunu da geçebiliriz. Yapma ama düz uçalım, düz gidelim. Ee, üç etaptan oluşuyor. Ve bizi inanılmaz zorlayacağını düşünüyorum. Rakipler hemen arkamda, çok yakınlar, konuşamıyorum ben. O yarışa odaklanmakta. Aracı herhangi bir modifiye etmedim. Olduğu gibi yarışıyoruz. Bu da ekstra zorluyor.
Yapma, yapma, dönme. Bu virajlarda kaydırıyorum ya. Koskoca arabayı. Adamlar çok yakın. Eyvah. Hata yaptım. Geçti. İki tane birden geçti. Biraz hemen zorlayalım tekrardan. Şurada hemen geri çabucak geçmek istiyorum. Birini tekrardan geçtim. Bu bayağı iyi gidiyor. Bunu geçemeyeceğim galiba. Geçemezsem tekrar yarışmayı düşünüyorum. Ve yine geçemezsem bu sefer de şey yaparım. Zorluğu düşürerek denerim. İlla bu yarışı. Ya bunlarda zorluk ayarının bir önemi yok. Düşük zorluklarda geçebilirsiniz arkadaşlar. Yapma, yapma. Yine geçti ya. Yine geçti ya. Ama sizi şurada geçmem lazım. Lan Allah, hata yaptık. Gerçekten çok zorluyor. <laughs> Geçmem. Ya pür dikkat odaklandım şu an. Geçmem lazım. yüz üç. Aynen. Burayı kötü döndüm. Burayı kötü döndüğüm için eğer geçerlerse şu an inanılmaz derecede üzülürüm. Çünkü telafisi yok. Şurada geçtim geçtim geçemedim. Telafisi yok. Yarışın sonuna geldik çünkü. Aynen. Rakibe biraz pislik yaparaktan, onu bozaraktan üç etap. Gerçi bir etapımız daha varmış ama olsun, yine de bizi geçmesin ya. Bizi geçmesin değil mi? Eyvah. Sar geri, sar geri. Burayı arkadaşlar böyle uçarsanız onu toparlayamazsınız. O yüzden şöyle düz uçmanız lazım. Biraz zorlayacağım. Hata yaparsam geri saracağım. Şu an zorlamamın sebebi fark açmak için. Denemek için. Şöyle bir fark için bir deneyelim. Ama yok yani. Drivatarlar gerçekten güzel kullanıyor arabaları ya. Ah, geçti.
Geriye sararak durumu toparlamaya çalıştım ama yani çok odaklan. Hayır hayır. İyi, biraz fark var. Dur bakalım, ben şurayı bir tam gaz deneyeyim nasıl alıyor. Tam gaz girdiğim virajlar. Dur, buraya tam gaz giremezsin zaten. Tamam ya, iyi. Oh be. Yarışın sonuna gelmişken birazcık durumu toparladık. Birkaç yere tam gaz girerek ve geri sararak tabii ki. Geri sara sara kurtardım diyebilirim yani. Şu an biraz rahatladık çünkü farkı açtım. Ama bu farkı açmak için geri sarma tuşunu kullandım. Geri sarmazsanız ve üstün yetenekli de gerçekten çok zorlayacaktır. Oh be, bitirdik. Ay. Çok zorladı beni. Gerçekten çok zorladı. Zorluğu düşürerek oynayabilirsiniz. Evet, bir rock yıldızı olacağım tamamlandı. Şimdi görüntüle diyorum. Gördüğünüz gibi Forzathon haftalık mücadele bir rock yıldızı olacağımı hep beraber yapmış olduk. Bir sonraki Forza Horizon beş videosunda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bay bay. Videoları beğenelim arkadaşlar.